Hadi buyurun. Güle güle. Güle güle. Ne o delikanlı? Yine kardeşin oyuncak mı alacaksın?
Evet ya. Hasta işte. Oyuncak alınca seviniyor. Bunu alayım bu sefer. Ne kadar bu?
Bu sana iki liraya olur.
Sabahtan beri mahallede dolaşıyor.
Evet, kesin bir şey var bu adamda.
Ben bir Hamdi abiyle konuşayım. Sakın adamı kaçırmayın gözünüzden.
Tamam, merak etme.
Aa. Of, ne yapacağım ben, Musti de yok. Uf. Ah Perihan abla, seni Allah gönderdi.
Ne oldu Yaren?
Abla bilmiyorum ki, bir, bir bakıver, ben bir tuvalete gidip geleceğim. Bir bakar tutma beni.
İyi tamam hadi git. Hamdi abi! Hamdi abi gel gel! Hamdi abi!
He, ne oldu oğlum?
Ha, ha, hırsızı bulduk galiba.
Ne? Ne hesabı yok, nerede lan?
Hadi gel ben hadi.
Ha, çabuk çabuk hadi.
Şey şüpheli bu. Gördünüz mü?
He gördüm gördüm.
Ee, ne duruyorsun, gidip yakalasana.
He, bak şimdi adam nasıl yakalanırmış gör. He. Yakaladım seni, kımıldama.
Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Kımıldama.
Ya, ya dur kardeşim. Ne yapıyorsun?
Lan kanun amına teslim ol. Teslim ol kanun amına.
Niye ki içinde ne oldu? Ya bırak şimdi kanunu manunu.
He, sen bir de kanun adamının silahını itersin. Şimdi yandın vay haline.
Ya, dur kardeşim bırak.
Hamdi abi bağlasana.
Kelepçe. Gel buraya.
Ya kardeşim bak.
Şimdi tamam.
Dinlemiyorsun.
Ben ne dinleyeceğim, yürü. Bana bak. Susma hakkını kullanabilirsin. Şimdi sen yürü karakola. Derdin artık orada komiserime anlat.
Yahu iyi de niye götürüyorsun şimdi beni ha?
Yürü.
Sonunda işe yaradı ya. Kesin hırsız bu adam.
Hayır.
Ya, yavaş olsana, çocuk uyuyor belki.
Kardeşim bu küçük aydın kusuruna bakma yani. Bütün kapıyı kırıyordu az kalsın. Bir şey olmaz kanka ya. Girsenize içeri.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Selim. Sağ ol kanka.
Oyuncağın ne kadar güzel.
Şu kaptan kırtasiye yok mu? Oradan alıyorum. Çok ucuz. Bir su falan getireyim mi? Baksanıza. Bu dünkü adam değil mi?
Aa evet.
Hamdi onu sorguya götürmemiş miydi?
Evet.
E peki burada ne işi var? Karakola gidip bir soralım o zaman.
Aradığınız o adam değilmiş. Gerçek hırsızı bulduk. Şimdi nezarette.
Öyle mi?
E o adam niye mahallede öyle gizli gizli dolanıyormuş? Sorguladınız mı?
Tamam, biz onu sorguladık. Sizin için rahat olsun. Düşünmeyin artık o adamı. Siz dersinizi çalışın. Hadi bakalım. Siz şimdi der, doğruca derslerinizin başına, biz de görevimizi yapalım.
Bu çok zevkli.
Ya hadi Memo ya. Çiğdem dört kere oynadı. Ya ben daha bir kere bile oynamadım yani. Bana böyle ceza vermeniz hiç hoş değil.
Ya sen buna ceza mı diyorsun? Biz senin cezana daha karar vermedik.
Nasıl? Neden ya? Özür diledim o kadar. Yapmayacağım işte bir daha.
Bizi o kadar oyaladın, bize o kadar yalan söyledin. Bunun cezası kalacağını mı düşündün?
Tabii oğlum, büyük bir ceza vereceğiz. Hala düşünüyoruz.
Ya şu an şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Hani beni korkutmak için yani insan kardeşine, takım arkadaşına ya böyle bir ceza vermez değil mi?
Nasıl hala böyle konuşuyorsun anlamıyorum Bedir. Bana kalsa seni çoktan takımdan atmıştım. Sen Memo'ya dua et.
Sen beni takımdan falan atamazsın, tamam mı?
Of! Of! Ne yaptığını gördün mü? Her şeyi mahvediyorsun ya.
Ya Memo vallahi isteyerek olmadı ya vallahi.
Petir, ceza olarak gidip onu sen alacaksın.
Ya ben oraya tek gidemem ki. Ya Pelli ise? Ya.
Saçmalama Bedir ya, çocuk musun?
İçeri girmemiz lazım. Başka yolu yok. Yıllardır burada kimse yaşamıyormuş. Yani gizlice girip çıkabiliriz. Kimseye yakalanmayız. Kapıyı açmamız lazım.
Ya içeride korkunç bir şey varsa?
Senin mızmızlanmaya hiç hakkın yok bir kere.
Aynen Bedir, hepsi senin yüzünden.
Evet Bedir, dua et de helikopter bozulmamış olsun. Zaten bizim oyuncağımız bile değil, emanet mal.
Başardım Memo.
Hadi hadi. Şşş.
Ulan Bedir ya. Ne yapıyorsun, hepimizi korkuttun?
Ya o da beni korkuttu ama.
Bu heykeller çok eski şeylere benziyorlar.
Hadi oyalanmadan şu helikopteri bulup çıkalım şuradan.
Bir dakika, bir araba sesi geldi. Ben bir gidip bakayım.
Gümrükteki adamınla konuştun mu?
Evet. Bizi kontrol noktasından geçirecekler. Bulgaristan'da da başka bir adam karşılayacak.
Heykellerin alıcısıyla buluşmak için yirmi dört saatimiz var.
Çabuk saklanmamız lazım. Birileri gelmiş. Hadi.
Oh, buraya buraya çabuk.
Hadi gidin. Hadi.
Kaya.
Dikkat et, sorun istemiyorum.
Merak etmeyin. beş yüz bin euroya kavuşmamıza çok az kaldı. Ne oluyor lan?
Lan!
Ne oluyor lan? Dur! Koş koş! Açma dur!
Bedir iyi misin? Bedir! Bedir!
Çekilsene be!
Ah! Ah! Bırak! Bırak! Bırak!
Yapma!
Hemen polise gitmemiz lazım.
Bırakın bizi!
Ne zaman oldu bu anlattıklarınız?
Biraz önce koşarak geldik.
İyi yaptınız. Hemen harekete geçin, adamları elinizden kaçırmayın. Memo'yu da yanınıza alın, o evi biliyor.
Sence Memo'lar bize yetişebilecek mi?
Bilmiyorum. Umarım yetişirler.
İmdat!
Ya bırakın bizi!
Patla şunların ağzını ya.
Bırakın!
İmdat! Bağırma! İmdat! İmdat!
Kes sesini.
İmdat! İmdat!
Sus lan.
Hepsini aldın mı?
Evet. Bu çocukları ne yapacağız?
Yüzümüzü gördüler, burada bırakamayız. Yanımıza alacağız.
Doğru diyorsun.
Yürüyün, bizle geleceksiniz.
Kalk.
Eğer susmazsanız daha çok canınızı yakarım. Anlaşıldı mı? Hadi yürü.
Hayır. Al şunu, al al.
Hadi polisler gelmeden bas gaza.
Siyah bir jipti.
Peki plakasını alabildiniz mi?
Yok.
Amirim bunları bulduk. Bu sizin sanırım.
Evet.
Amirim bir de not defteri bulduk.
Ha bu Çiğdem'in defteri. Aa. Plakasını yazmış arabanın.
Tüm ekiplerin dikkatine. otuz dört Bursa, Samsun, Fatsa dört yüz otuz plakalı aracı arıyoruz. Siyah bir jip. Tüm ekiplerin dikkatine, tamam. Arkadaşın çok akıllı davranmış. Merak etme. Artık adamların bizden kaçma şansı yok. Demek defteri geride bırakmayı akıl eden kahramanımız sensin.
Evet, işinizi kolaylaştırmak istedim.
Vay be, helal sana Çiğdem.
Sayenizde büyük bir tarihi eser kaçakçılığını engelledim. Hepinizi tebrik ediyorum. Neydi sizin takımın adı?
Beş Kardeşler Takımı.
Aferin Beş Kardeşler takımı. İyi iş çıkardınız. Ama sizi uyarmadan yapamayacağım. Böyle tehlikeli yerlere girmeden önce bir kez daha düşünmelisiniz. Hatta mümkünse bir büyüğünüzden yardım almalısınız. Çünkü her zaman bu kadar şanslı olamayabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım.